Arkadaşlar, biz bu renk değiştiren şeyi yaptık. DR.OETKER Oetker'in. Bunu bir tane sosu karıştırınca pembe hamur daha da pembeleşiyor veya mor oluyor. Ama biraz katı yaptık, böyle oldu. Görünüşüne aldanmayın, tadı çok güzel. Dış görünüş değil, içi önemli <laughs> yani sonuçta. Çok güzel oldu tadı. Yani bence değer mi? Değmez. Yapılışı çok zordu çünkü. Ama yani tadı çok güzel. Bir kere alınır mı? Alınır denemek için. İkinci kere alınır ama böyle hep alıp yapılacak bir şey değil. Çok nadir. Tadı harika. Bu da size gelsin benden kalp. Bundan bir tane daha var burada. Açılmamış. İçinde daha malzemeleri var. Büyük ihtimalle bunu yaparken size video atacağım. Bay bay. İyi geceler.